Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan yeni yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Biz de konuya ilişkin ayrıntıları aktaracağız. Yeni bölümle ilgili önemli gelişmeler var ve önemli de görüntüler var. Hemen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yalı Çapkını'nda Seyran ve Ferit karakteri. Yani Afra ve Mert Han'da set çekildiği belirtildi. Han'a giderkenki görüntüler var. O görüntüler de hemen birkaç saniye sonra ekranınıza gelecek ama Halisa ve İlyas Dede'nin görüntüleri de yan yana, bu güzel görüntüleri de ortaya çıktı, paylaşıldı. Bizler de sizlere bunu aktarmak istedik. Yalı Çapkını'nın 82. bölümünde Han'dan görüntüler var arkadaşlar. Seyran ve Ferit Han'a gittiler ve Han'da önemli bir set çekildi. Önemli bir diziyle alakalı bölüm çekildi arkadaşlar. Şimdi çok kalabalıktı, onu belirtelim ilk başta. Çok fazla bir karavan vardı. Yani çok fazla set kalabalığı vardı. Öyle az kişili bir set değildi. Bayağı bir kalabalıktı. Bununla birlikte yine hayranlar da etrafı bayağı bir doldurmuştu. Afra Saraçoğlu'nun işte bu görüntüsü yine konuşuldu Han'a giderken ve Mert Ramazan Demir'in de yine aynı şekilde araçtan inip karavana Han'a doğru gitti, hazırlanmaya doğru gitti, set için hazırlanmaya doğru gitti. Görüntüler de yine bu şekilde görüntülendi. Şunu belirtelim. Afra ve Mert aynı karavana geçtiler. Oraya bir tabak falan geldi. Yani yemek getirildiği belirtiliyor. Muhtemelen yemek yediler. Ama bunların yaşandığını belirtelim en azından. Yine aynı şekilde araçtan inerken bir görüntü gelmişti. Araçtan inerken Mert Ramazan Demir'in bir görüntüsü paylaşıldı. Bu görüntüyle alakalı da dediğimiz gibi Han'a gittiği ve Han'da çok önemli bir set çekiminin olduğu belirtildi. Şimdi birazdan birkaç saniye sonra, bir dakika sonra ortalama sizlere şundan bahsedeceğim. Dizide yaşanacak önemli gelişmeleri ve dizinin finali ile alakalı önemli gelişmelerden bahsedeceğim. Şu anda sadece set görüntülerine sizlerle bir bakıyoruz. Analiz yapıyoruz. Dediğim gibi tekrardan şöyle bir görüntü var. Mert Ramazan Demir'in karavanlara doğru gittiği. Bakın sıra sıra yani bütün sokağı kaplamış bir şekilde bir kalabalık vardı. Neredeyse dizi çekilecek diye bütün yol kapatılmış. Yani gerçekten ciddi bir anlamda kalabalık vardı karavanlardan da. Sokağa baktığınızda bütün araçlar Yalı Çapkını'nın dizisine aitti. Şimdi hemen yavaştan bir geçelim artık dizi analizlerine ve bölümlere. Arkadaşlar 83. 84. bölüm ve sonrasıyla alakalı şunu söyleyelim. Seyran ve Ferit aşkı fazlasıyla ilerleyecek. Ve yapımcı da reytinglerin artmasını bekliyor. Yani Seyran ve Ferit aşkı ne zaman birleşse biliyorsunuz reytingler de yükseldiği için yine 83-84. bölüm sonrasıyla ki bu bölümler de dahil ama hani bu bölümlerden sonra 83'ten 84'ten sonra Seyran ve Ferit aşkı çok fazla ön plana çıkacak.
Ve ilk zamanlardaki gibi, hani böyle Seyran'la Ferit'in çok iyi olduğu zamanlar vardı ya, o zamanlardaki gibi bir durum olacak ve Seyran'la Ferit dizide yine en ön safta olacak, zaten her zaman olduğu gibi, ama hani birlikte birleşecek bu ikili ve birleşmesiyle dizide de fazla bir reyting artışı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir yandan senaryoda ciddi değişiklikler olacağını tahmin ediyoruz. Eğer yapımcı diziyi devam ettirmeye kararlıysa, yani yeni bir sezona geçmek istiyorlarsa muhtemelen dizinin senaryosunda önemli anlamda değişiklikler olabilir arkadaşlar. Evet, değişiklikler olabilir ama bu dizinin %100 devam edeceği anlamına gelmiyor. Değişiklikler olacaktır ama bu değişiklikleri seyirci beğenmezse ve reytingleri düşürürse, reytingler düşerse şu anlama geliyor ki dizi bu sezon itibariyle final yapar arkadaşlar. Şunu da belirtelim bu arada, böyle bir ihtimal de var. Hani Aralık ayında, Ocak ayında reytingler istenilen düzeyde gitmezse Yalı Çapkını'nın erken final yapma olasılığı da düşük bir ihtimal dahi olsa var arkadaşlar. Yani erken final yapma olasılığı da bu süreçte reytinglere göre bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi Ocak reytingleri, Aralık reytingleri çok önemli. Yeni yıla girdiğimizde bakın reytingler ne olacak? Bu çok önemli. Eğer Seyran ve Ferit birleşip, yani tekrardan eskisi gibi olup halen daha reytinglerde bir artış olmazsa, istenilen düzeyde iyi gitmezse dizi, şunu belirtelim ki muhtemel bir şekilde erken final yapma olasılığı düşük bir ihtimal dahi olsa var arkadaşlar. Yine bunu belirtelim. Yani dizinin aslında en önemli sebeplerinden biri reytinglerinin vesaire düşmesinde Seyran ve Ferit aşkının, yani Seyfer aşkının olmaması. Seyfer'in eskisi gibi iyi güzel bir aşk yaşamaması ve beraber olmaması. Ne kadar Seyran ve Ferit dizide ön planda olursa reytinglerin o kadar yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle yurt dışındaki vatandaşların birçoğu bunu istiyor. Seyran'la Ferit'in, yani Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in dizide daha fazla yan yana olmalarını istiyorlar. Bu oldukça reytinglerde ciddi anlamda tavan yapıyor. Muhtemelen de önümüzdeki bölümlerde bunu göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten önemli önemli yeni yeni gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar bu süreçte. Dediğim gibi özellikle Yalı Çapkını ile alakalı uzun bir video hazırlamayı da düşünüyoruz. 30 dakikalık böyle güzel bir analizli video, montajlı bir video istiyoruz. Sizler dizi hakkındaki düşüncelerinizi lütfen bir ilk önce yoruma belirtin. Yani dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce dizi final yapmalı mı? Devam etmeli mi? Senaryo nasıl gidiyor? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi yazınız ama genel olarak okuduğumuz kadarıyla şu belirtiliyor diziyle alakalı. Yani istenilen düzeyde bir dizi gitmiyor. Senaryo istenilen düzeyde gitmiyor. Geçen senelerde Pelin vardı. İşte başka bir karakter vardı. Bu sene yeni bir karakter çıktı ve aynı senaryo ama farklı karakterlerle, farklı olaylarla yaşanıyor. Geçen sene yaşanılan olaylar bu sene farklı kişiler ve senaryolarla yaşanıyor diyor izleyici ve bunun değiştirilmesini istiyor. Seyran'la Ferit'in beraber olmasını, tabii ki Seyran'la Ferit'in beraber olmasıyla dizi bitmeyecek. Farklı olaylar olsun ama Seyran'la Ferit beraber olsun diyor İzleyici ve izleyiciler de bunu istiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Biz sizlerin söylediğini analiz olarak alıyoruz ve videolarda özet olarak da geçiyoruz. Sizler bunu istiyorsunuz en azından. Biz onu belirtiyoruz. Umarız dizi istenilen düzeyde daha iyi bir şekilde gider. Ama belirtilen bu en azından. Yani gerçekten istenilen de bu. Baktığımız zaman Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in özel hayatları da ciddi anlamda konuşuluyor ve Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun bir aşk yaşadığını, ilişki yaşadığını da hep beraber biliyoruz zaten bunu ve bu süreçte ayrılmadıklarını da belirtelim. Halen daha beraberler ve aşk yaşamaya devam ediyorlar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu uzun saçlarını istediğini belirtmişti geçen günlerde paylaştığı gönderiyle beraber. Kısa saçlarını artık sıkıldığını ve uzun saça geçmek istediğini belirtti. Şimdi yavaş yavaş artık dizinin de sonuna geldik. Çok daha detaylı bir analiz videomuz, detaylı bir video kesinlikle gelecek. 30 dakikalık böyle bir 25 dakikalık bir video sizlere çekmeyi planlıyoruz. Onu da belirteyim, haber edeyim. Gerçekten çok güzel olacak o video. Sizleri de bu şekilde bilgilendireyim. Arkadaşlar, eğer bizleri seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olunuz ki haberleri kaçırmayınız. Daha fazla video için de yine hem abone olup hem de videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yalı Çapkını'nın gidişiyle alakalı düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şunu da hemen hatırlatayım. İspanya'da yani bu akşam dizi oynanacak ve gelecek rating çok merak ediliyor. Çünkü geçen hafta 12,5 rating almıştı İspanya'da. Arjantin'de yayın hayatına başlaması bekleniliyor. İleriki günlerde dizi dünyaya açılıyor. Onu da belirtelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.